Bahadır, sendeyiz.
Sevgili izleyenler, saatimiz tam yirmi bir. İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ütopya'da iki yüz doksan yedinci gün. Sevgili izleyenler, bugün on sekiz Ağustos iki bin on beş. Sevgili izleyenler, bomba gibi bir gündemin ve kazdıkları çukura nasıl düştüklerinin bir kanıtı olduğu gün daha. Sevgili izleyenler, isterseniz sizleri de fazla bekletmeden günün önemli haber başlıklarını ben Bahadır Derici ile birlikte hemen özetleyelim. Sevgili izleyenler, içini dök sonra kullanayım. Bakalım ki kim içini döktü ve sonra nasıl bir şekilde ifşa edildi ve Ütopya'nın ikinci ifşacısı kim? Bunu sizlerle paylaşacağız. Ardından biz adam satmayız dedi ama ne sattı? Ve onu takip eden Ütopya'da yeni bir düello teklifi. Kim kime etmişti? Birazdan göreceksiniz. Ve Kuretülay'ın artık bu da mı olur detir-, dedirtecek saygısızlığına geleceğiz. Ardından Altar'ın dakikalık atarı. Sevgili izleyenler, bir dakika bile sürmeyen ata neydi Altar'ın? Birazdan geleceğiz. Ve ardından Ütopya'da kadın olmaktan bahsedeceğiz. Ve kazdıkları çukura birden nasıl düştüklerini gözler önüne sereceğiz. Ardından Ütopya'da kim ihanet etti ve Ütopya'nın kalleşi kim? Ütopya'nın haini kim? Sırtından vuranı kim? Bununla alakalı bir konuya değineceğiz. Ardından Meral dediğimize geldi. Murat'ın nedenli saygısız ve içten pazarlıklı biri olduğunu gördü. Sevgili izleyenler, isterseniz dünün haberiyle başlayalım haber bültenine. Dün yine bir saygısızlık ve kaybetmişlik artık bu denli gösterilir mi dedirten bir olaya tanık olduk. Dün burada Bahadır ve Serkan selam listesini okuyordu. O sırada Peruklu Semih yine geldi ve yine yarıda kesmeye çalıştı. Sevgili izleyenler, bakın burada selam listeleri gerçekten bizler için önemli ve selam listelerine yapılan bütün saygısızlık destekleyenlere yapılmış bir saygısızlıktır diyoruz. Ve Semih artık yarışmadan o denli bir kaybetmişlikle çıkmaya çalışıyor ki selam listelerine dahi uzanan bir saygısızlığı söz konusu. Biz her daim karşısında durduk ve bunun nedenli yanlış olduğunu öğrettik. Ama sizler bir kere daha Semih'in, Peruklu Semih'in nedenli kaybettiğini görün istiyoruz. Ardından içini dök sonra sana kullanayım. Meral burada elenmeden önce grubunun yanına çekme evresinde içini dökmüştü. Peruklu Semih ve arkadaşlarına. Meral bilemiyoruz, belki saftı, belki safa yatıyordu. O Meral'in kendiyle alakalı bir muhabbetti. Fakat Meral o anda ailesiyle alakalı bir şeyler paylaşırken Semih isteme dedi. Fakat bugün Meral'le tartışırken ailesini ve o gün neler söylediğini ima eden unsurlarda kullandı. Ve Meral'in ağzından vay vay dedi. Sen demek ki o gün beni konuşturdun, bugün benim yüzüme bunları söylüyorsun dedi. Sevgili izleyenler, Ütopya'da Semih'in nedenli ifşacı olduğunu bir kere daha sizlere göstermiş olduk. Sevgili izleyenler, aman aman bunlara söyleyeceğiniz herhangi küçük bir şey yarın size delil olarak gelebilir. Bizler zaten biliyoruz, o konuda bu çocukla hiç ama hiç muhatap olmuyoruz. Ama bazen arkadaşlar kullanılmadıklarını fark etmeden içlerini dökebiliyorlar. Ama biz onları da uyardık diyoruz ve Altar'a geliyoruz. Altar dün dedi ki biz adam satmayız. Satacağını zannetmiyorum ama gazete satarız dedi. Şimdi sevgili izleyenler, biz adam satmayız derken ona şu soru yöneltilmişti. Dedi ki Semih ve Murat seni sattılar. Ne düşünüyorsun bu konuda? Seni grup dışına ittiler. Dedi ki ben adam satmam, gazete satarım. Dolayısıyla Semih'in ve Murat'ın kendisini sattığını alalen olmasa da üstü kapalı bir şekilde ima etmişti. Sevgili izleyenler, Ütopya'da yeni bir düello. Ama bu düello Meral'den Peruklu Semih'e geldi ve dokunulmazlık alamazsan dedi. Sevgili izleyenler, bakın bir kadına kullanılacak bir kelime mi? Meral dedi ki dokunulmazlık alamayacaksın bu hafta. Semih de dedi ki dokunulmazlık alamazsam elimi öpecek misin? Sevgili izleyenler, bakın bunlar artık kadın erkek demeden, büyük küçük demeden, aile ya da buradaki yaşam demeden saygısızlıkta artık sınır tanımıyorlar. Ve bu insanlar almışlar başlarını gidiyorlar. Bir bayana söylediği lafa bak. Ve bununla alakalı halen daha uzatıyor, diyor ki sen haftaya olur da dokunulmazlık alamazsan elimi öpecek misin diyor. Uzatıyor sevgili izleyenler. Ve biz burada isterseniz bir sonraki habere gelelim. Ütopya'da kadın olmanın nedenli zorluğuna gelelim. Geçen gün Semih'in ağzından çıkan cümle dedi ki yılanların tanrıçası Meral dedi. Sevgili izleyenler bakın kullandığı cümlelere bak. Peki bu insan değil miydi bundan otuz gün önce Meral'i koruyan? Bundan altmış gün önce de Meral'i gruplarına çekmek isteyen. Ben o sıralarda dedim ki Meral bunlar seni kullanıyor dedim ama onlar hepimizin üzerinden Meral'i kışkırtarak prim yapmaya çalıştılar. Amaçları Meral'e grup, Meral'i gruba çekerek ya da grup dışından Aybüke, Türkan Gözcü gibi yöneterek oy üstünlüğü sağlamaktı. Meral'e bunların hepsini teker teker söylemiştik. Peki o zamanlar bir kadını koruyan kişi bugün bir kadına yılanlar tanrıçası der miydi? Ya da üstü kapalı bir şekilde imalarda bulunur ve elimi öpecek misin der miydi? Sevgili izleyenler, biz bu insanların Kuretülen Matur'un da erkek arkadaşının söylemi üzerine Semih sen menfaatlerin uğruna Bu grubu bitirdin ve bizleri bu hale getirdin dedi. Bakın bizler bir şey söylemiyoruz. Kuretülen Matur diyor sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, Kuretülen'in saygısızlığı aldı başını gidiyor. Biliyorsunuz benimle çok fazla uğraşıyor. Amacı beni elemekmiş. Benimle herhangi bir şekilde uğraşmaları var.
Sen zaten gideceksin. Ben seni elesem mi?
Dün yine aynı saygısızlık aldı başını gidiyor. Erkek arkadaşı olmasına rağmen yanında nasıl davranacağını bilmeden hiçbir şey yokken geldi ve ben erkek arkadaşıyla konuşurken koluma boya sürdü. Sevgili izleyenler bakın, bu insanlar artık zıvanadan çıktı.
Arkadaşım burnuna burnuna girersen ben de senin koluna boyayı sürerim.
Bu insanlar nereye gidiyor ya da kimleri örnek alıyor bilmiyoruz. Ama bu insanların bir an önce akılları başlarına gelebilmeli ve bu programı doğru düzgün bir şekilde sürdürmelerini kendilerinden rica ediyoruz. Anlayacaklarını zannetmiyoruz ama inşallah kendilerini dışarıdaki yaşamlarını bir nevi düşünür ve bunun için kendileri bir şeyler yapmak isterler. Sevgili izleyenler, Altar'ın bir dakikalık veya bir dakika sürmeyen atarı. Altar bugün dedi ki Serkan abi bu koltukları kuaför Mehmet Bey'e, abi senin işine lazım dedi. Altar hemen oradan atıldı. Ben dedi bir yerlere göndereceğim. Ve o arada dışarıdaki buzdolabı da bir yerine bir yerlere göndereceğim dedi. Ben dedim ki Altar, dışarıdaki buzdolabı Murat abinin değil mi dedim. Yo dedi, kullanılmıyor, göndereceğim. O sırada Murat abi geçti. Murat abi dedim ki Murat abi senin dedim dolabı Altar bir yere gönderecekmiş. Altar öyle bir şey yapamaz dedi. Tabii Altar yaptı ve geri vitese taktı. Sanki bir önceki lafı o dememiş gibi Altar bir anda sus pus oldu. Yani şey ın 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 falan dedi. Sevgili izleyenler, Altar'ın yapacağı atar <laughs> bir dakika bile olmaz. Sevgili izleyenler, isterseniz bugün bir itiraf geldi. Ve bu itiraf geçen gün aynısı olmuştu. Biz ne dedik? Dedik ki Meral seni buraya Semih'i destekleyenler soktu dedik. Hiç kimse bir şey çıkarmadı. Bu haber geçen gün de aynı şekilde olmuştu. Bugün yine üsteledi. Ve yine Semih, Peruklu Semih itiraf etti. Meral dedi seni buraya biz soktuk. Pardon? Biz zaten bunu Meral buraya girdiğinde ve Meral bizimle burada problem yaşadığında söylemiştik. Ama siz o zaman hayır hayır demiştiniz. Şimdi ne oldu da siz bugün itiraf etmiştiniz. İşte sevgili izleyenler, bu insanlar nedenli yalancı, lütfen bunları izleyin.
Lütfen bunlara dikkat kesilin. Bakın geçen sefer bize bizim Meral'le hiçbir alakamız yok diyen ve inkar eden kişi bugün kalkıp da Meral seni buraya biz soktuk diye kıza yaptıklarının bedelini ödetmeye çalışıyor. Sevgili izleyenler, isterseniz şu cümlelere bir bakalım. Bize ihanet etti, kalleş, hain sırtından vurdu. Yaklaşık yüz elli iki yüz gün önce. Burada güzel bir şekilde iyi niyetiyle yarışan Buket Ek'e sarf edilen, grup içerisindeki memnuniyetsizliğinden ve fikirlerini sunamamasından grup değiştirme fikrini alıp grubundan ayrılmasından sonra işittikleri cümlelerdi. İhanet etti, kalleş, hain ve sırtından vurdu. Şimdi söylüyorum ve buna buradaki herkes şahit oldu. Şimdi Ütopya'nın ihanet eden kişisi Semih miydi? Ya da kalleşi Murat mıydı? Haini Kuretülayn, sırtından vuranı Altar mıydı? Çünkü gün bugündü. Biz ne demiştik? Gün gelecek, devran dönecek. Ve bu insanlar kazdıkları çukura düştüler. Şimdi Buket Ek'e söyledikleri o lafları bizzat ben bir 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 yüzlerine söyleyeceğim. Çünkü madem grubundan memnun olmayıp ayrılmak, kalleş olmak, ihanet etmek, hain olmak veya sırtından vurmak ise bugün biz de onlardan bir isim isteyeceğiz. Bu isim kim? Kimdi bu isim? Bize bunları söyleyecekler. Ardından sevgili izleyenler, Murat'ın ne olduğunu biz Meral'e gösterdik. Murat bütün grubuyla alakalı bütün çirkin oyunları düzenleyen ve Semih'i kullanan benim şahsi görüşüm olarak tek ve yegane kişidir. Çünkü Semih'i...
Düşündü. E, herkesin düşünceleri bunlardı. Ve e, halka vermek istedikleri mesaj herkesin de ellerini vicdanına koyarak izlemesiydi. Bugün Ütopya'nın en tembel, en geçimsiz, en kıskanç, en komik, en duygusal, en yetenekli e, insanlarını sormak için e, insanlarla konuşuyorum ve hemen hemen yine aynı isimler çekiyor. Tembel yine Semih çıkıyor ve daha röportajım devam ettiği için e, bu bilgileri istersen sana yarın vereyim.
Tamam.
E, haberlerinde benim reklamımı yaptığın için sana teşekkür ediyorum. E, yarın görüşmek üzere sevgili Bahadır.
Biz projesi olan herkese destekler veririz Buket. Ve aynı zamanda sevgili izleyenler, sakın şöyle bir şey düşünmeyin. Bu insanlar Murat, Semih ve Altar'ı kötü buluyor diye bizler bulmuyoruz. Bunu kendi grup arkadaşlarından Altar bile tınkıyor.
kötü olduğunu, Kuretülay'ın Semih'in nedenli menfaatçi olduğunu ve hırsı yüzünden grubu bitirdiğini ve aynı zamanda birbirleri arasında birbirlerini sevmeyerek bizlere göstermiş oldu. Bakın sadece bizler değil. Fakat bu anket Buket'e destek vermek isteyenler arasında yapıldığı böyle net isimler oldu. Sevgili izleyenler, yarın yine aynı saatte saatler yirmi biri gösterecek ve sadece gerçeklerin olacağı, üzerine Bahadır Derici'nin yorumunu ekleneceği bir ana haber bülteni görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın. Sağ olun.
Evet sayın seyirciler, haberlerden e, dolayı verdiğimiz aradan sonra tekrar sokak röportajı.
Abicim çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar saatimize bakıyoruz.
Burada bir beyefendi var. Merhaba beyefendi.
Saat